Milletvekili Seçimi Kanunu'nun 33. maddesindeki ilgili kısımlar değiştirilerek %10 olarak uygulanan ülke seçim barajı %7'ye indirilmiştir. Milletvekili Seçimi Kanunu'nun 34. maddesindeki ilgili kısımlar değiştirilerek dhondt hesaplama sisteminde farklı bir metot kullanılması kararlaştırılmıştır. Aynı maddeye bir fıkra eklenerek altyapısı sağlanmıştır. Eski sisteme göre tabloda da görüldüğü üzere ittifaklar tek bir parti gibi hesaba katılırdı. Her bir ittifakın çıkartacağı milletvekili sayısı bulunduktan sonra kendi aralarındaki oy oranları nispetince milletvekili paylaşımı yapılıyordu. Yeni düzenlemeye göre ise tabloda görüldüğü şekilde her parti müstakil olarak değerlendirilmeye alınacaktır. Siyasi Partiler Kanunu'nun 36. maddesindeki ilgili kısımlar değiştirilerek, siyasi partilerin seçimlere katılabilme şartlarından olan mecliste grubu olması şartı kaldırılmıştır. Aynı maddeye bir fıkra eklenerek seçime katılabilme için kongreyle ilgili ek bir şart getirilmiştir. Seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkında kanunun 14. maddesinde de seçime katılma yeterliliğiyle ilgili aynı düzenlemeler yapılmıştır. 298 sayılı kanunun 15. maddesinin ilk fıkrası tamamen değiştirilmiştir. 298 sayılı kanunun 18. maddesi değiştirilerek ilçe seçim kurulu başkanının kura ile tayin edilmesi kabul edilmiştir. 298 sayılı kanunun 23. maddesine sandık kurulu üyeliğiyle ilgili bir fıkra eklenmiştir. 298 sayılı kanunun 33. maddesine bir fıkra eklenmiştir. 298 sayılı kanunun 36. maddesine bir cümle eklenerek seçmen kütüğüyle ilgili bir düzenleme yapılmıştır. 298 sayılı kanunun 43. maddesinde de seçmen kütüğüyle ilgili bir düzenleme yapılmıştır. 298 sayılı kanunun 65. maddesindeki başbakan ifadeleri kaldırılmıştır. 298 sayılı kanunun 66. maddesindeki başbakan ifadesi de kaldırılmıştır. 298 sayılı kanunun 155. maddesinin başlığındaki başbakan ifadesi kaldırılmıştır. 298 sayılı kanuna bir geçici madde eklenerek ilçe seçim kurulu başkan ve üyelerinin 3 ay içinde belirlenmesi gerektiği düzenlenmiştir. Mahalli idareler ile mahalle muhtarlıktan ve ihtiyar heyetleri seçimi hakkında kanunun 32. maddesine bir fıkra eklenmiştir.